Merhaba arkadaşlar, sizlerle polinomlar konusunu işleyeceğiz bugün. Şimdi e, polinomları şöyle tanımlıyoruz. A sıfır, A bir, A iki, A n birer reel sayı ve n doğal sayı olmak üzere. Px eşittir A n x üzeri n, A n eksi bir x üzeri n eksi bir, artı nokta nokta A bir x artı A sıfır gibi terimlerden oluşan ifadelere biz x'e göre yazılmış bir değişkenli polinom diyoruz arkadaşlar. Burada A sıfır, A bir, A iki, nokta nokta A n yani şunlar sevgili arkadaşlar birer reel sayılardır. Bu reel sayılara polinomumuzun katsayıları diyoruz. X'in en büyük kuvvetine polinomun derecesi denir sevgili arkadaşlar. Evet, derecenin bulunduğu terimin katsayısına baş katsayı denir. Şimdi bir örnek vermiş arkadaşlar. Px polinomu beş x üzeri dört eksi üç x küp artı yedi x kare eksi altı x artı elli bir ifadesinden oluşuyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu polinomun derecesi dörttür. Baş katsayısı da ne olacaktır? beş olacaktır. Çünkü derecenin bulunduğu terim budur arkadaşlar. İşte bu ifadeler burada yazıyor. Burada bu arada beş, eksi üç, artı yedi, eksi altı ve elli bir de nedir? Polinomumuzun katsayıları olacaktır. Verilen bir px fonksiyonunun polinom olabilmesi için arkadaşlar katsayılarımız reel sayı olmalı. X'in kuvvetleri doğal sayı olmalıdır. Hangileri polinomdur demiş. İnceleyelim arkadaşlar. Şimdi birinci ifadede gördüğünüz gibi katsayılarımız arkadaşlar reel sayılardır. Üstlerde doğal sayı olduğu için bu ifade nedir? Bir polinomdur. Qx'i burada inceleyelim arkadaşlar. Qx eşittir beş. Bakın bölü x üzeri eksi iki demiş. Paydada negatif olan üst pay kısmında pozitif olacaktır. beş x kare artı üç x eksi bir şeklinde yazabilirim. Gördüğünüz gibi bu ifadede nedir? Polinom olma şartını sağlayacaktır arkadaşlar. Diğerine bakalım. Rx eşittir beş kök iki x kare artı kök üç x eksi kök yedi demiş. beş kök iki sayısı, kök üç sayısı ve eksi karekök yedi sayısı bunun katsayılarıdır. Bu sayıların hepsi birer reel sayıdır. Üstlerimiz de sevgili arkadaşlar doğal sayılardan oluştuğu için bu ifadede polinom belirtecektir. Gelelim Tx polinomuna arkadaşlar. Tx ifadesine diyelim. Polinom olup olmadığını henüz bilmiyoruz. sekiz x kare eksi dokuz çarpı karekök x artı yirmi birden oluşuyor. Şu karekök x'i ben üslü ifade olarak x üzeri bir bölü iki şeklinde yazarım. Polinom olma şartında arkadaşlar üssümüzün doğal sayı olması gerekiyordu. bir bölü iki sayısı bir doğal sayı olmadığı için bu ifade polinom belirtmeyecektir. O yüzden cevabımız bir, iki ve üç şeklinde olması gerekiyor.
Şimdiki sorumuz yine arkadaşlar polinom olma şartı ile ilgili olan bir soru. İfadesi polinom olduğuna göre n'nin alabileceği değerler toplamı kaçtır? Biz e, şundan bahsetmiştik arkadaşlar. Üslerimizin doğal sayı olması gerekiyor. Katsayılarımızın reel sayı olması gerekiyor. Polinomun katsayılarında herhangi bir e, durum yoktur. Yani incelememiz gereken bir durum söz konusu değildir arkadaşlar. Biz n artı on iki bölü n'i şöyle yazabiliriz. N bölü n artı on iki bölü n şeklinde yazabiliriz. Bu ifade de bir artı on iki bölü n şeklinde olacaktır. Burada bu ifadenin doğal sayı olabilmesi için arkadaşlar n'nin on ikiyi bölebilen ifadelerden oluşması gerekiyor. Yani n sayısı bir, iki, üç, dört, altı ve on iki değerlerinden e, alabilir. Şimdi burayı incelediğimize göre sırada burası var. Burayı inceleyelim. N eksi ikinin bir doğal sayı belirtebilmesi için sıfırdan büyük eşit olması gerekiyor. Yani n'nin ikiden büyük eşit olması gerekiyor. Bu her iki şartı aynı anda sağlaması gerektiğinden dolayı arkadaşlar n ifadesi bir alamayacaktır. O yüzden n'nin alabileceği değerler bu değerler olacaktır arkadaşlar. Bunların hepsini tek tek toplayalım şimdi. iki artı üç artı dört artı altı artı on iki şeklinde toplayacağız arkadaşlar. on iki, altı daha on sekiz, yirmi, yirmi dört, yirmi yedi olacaktır bu toplam. Evet arkadaşlar, sorumuzda şundan bahsediyor. Polinomu baş katsayısı yedi olan üçüncü dereceden bir polinomdur. Baş katsayısı yedi olan üçüncü dereceden bir polinomdur. Şimdi dereceye bakıyorum. Bakın burada iki var. O yüzden derecenin bulunduğu terimin bu olması mümkün değil. O zaman derecemiz üç ise arkadaşlar şu ifadenin neye eşit olması gerekiyor? üçe eşit olması gerekiyor. N eksi bir eşittir üç ise arkadaşlar n eşittir dört olacaktır. Ve bunun baş katsayısı yedi ise arkadaşlar şu ifadenin ne olması gerekiyor? yedi olması gerekiyor. A eksi üç eşittir yedi. A eşittir on olmalıdır. Bu ifadelerin toplamını istiyor. on artı dörtten doğru cevabımız on dört olmalıdır. Şimdiki ifade arkadaşlar polinomların dereceleriyle ilgili olan ifadelerdir. Şimdi burada şöyle işlemler yapacağız.
Bir Px polinomunun derecesi arkadaşlar M, Qx polinomunun derecesi N olsun ve M'yi N'den büyük kabul ediyoruz. İki polinomun toplamının derecesi arkadaşlar hangi polinomun derecesi daha büyükse ona eşittir. Tabi biz M'yi N'den büyük kabul ettiğimiz için cevabımız M olacaktır. İki polinomun çarpımının derecesi arkadaşlar dereceler toplamına eşit olacaktır. İki polinomunun, iki polinomun bölümünün derecesi arkadaşlar derecelerin farkına eşittir. Bir polinomun herhangi bir üssünün derecesi arkadaşlar üstle polinomun derecesinin çarpılmasıyla elde edilir. Devam edelim arkadaşlar. Px ve Qx polinomları için derece p küp x çarpı q'nun karesi x eşittir on sekiz olduğuna göre derece p üzeri dört x bölü q'nun karesi x eşittir on olarak verilmiş. Buna göre px ile qx'in toplamının derecesini istiyor. Şimdi yukarıdaki öğrendiklerimizden hareketle küpünü aldıysa arkadaşlar şöyle yapalım biz öncelikle. Derece Px'e m diyelim. Derece Qx arkadaşlar n diyelim. Bakın burada üçüncü kuvvetini almış. O zaman ne yapıyorduk? Dereceyi çarpıyorduk. Polinomların çarpımının derecesini istiyorsa arkadaşlar derecelerimizi topluyorduk. Q'nun karesi demiş bakın. O zaman ne ile çarpacağız? Bunu ne ile çarpacağız? üç m artı iki n on sekiz eşitmiş. Benzer şekilde burada da ne yapacağız arkadaşlar? dört m. Yalnız şuraya dikkat edelim. Böldüğümüz zaman ne yapıyorduk? Çıkartıyorduk. Yine iki n olacaktır. Eşittir on. Taraf tarafa toplarsak bakın iki n'ler birbirini götürecek. yedi m eşittir yirmi sekizden m eşittir dört olacaktır. Yukarıdaki denklemlerden herhangi birinde yerine yazalım. Birinci denklemde yerine yazarsak üç çarpı dört artı iki çarpı n eşittir on sekiz. on iki artı iki n eşittir on sekiz. Buradan iki n eşittir arkadaşlar. Bunu karşı tarafa attığımızda altı. N eşittir üç çıkacaktır. Bu da Qx polinomunun derecesi olacaktır. İki polinomun toplamının derecesi arkadaşlar derecelerden hangisi büyükse ona eşit olacaktı. Bu daha büyük olduğu için doğru cevabımız dört olmalıdır. Devam edelim arkadaşlar. Burada px eşittir x kare eksi iki x artı iki ve qx eşittir x küp artı iki x eksi iki polinomları veriliyor. Buna göre derece q'nun karesi x çarpı p küp x kaçtır demiş. Öncelikle polinomların derecelerini bulalım.
Px polinomunun derecesi arkadaşlar gördüğünüz gibi en büyük üssü nedir? ikidir. O yüzden iki olarak alacağız. Qx polinomunun derecesi arkadaşlar üçtür. Gördüğünüz gibi o da burada. Şimdi derece Q'nun karesi x demiş. O zaman ne yapacağız? Dereceyi iki ile çarpacağız arkadaşlar. iki çarpı üç diyeceğiz. Polinomları çarptığımız için arkadaşlar burayı ne yapıyoruz? Artı diyoruz. P küp x demiş. Px polinomun derecesini üç ile çarpacağız arkadaşlar. üç çarpı iki. Bu da altı artı altıdan doğru cevap on iki olmalıdır. B seçeneği. Şimdi arkadaşlar sabit polinomu göreceğiz. Sabit polinom şu şekildedir. Bir C sayısı reel sayıların elemanı fakat sıfırdan farklı bir reel sayı olmak üzere Px eşittir C şeklindeki polinoma sabit polinom denir. Aslında bu sabit fonksiyonla aynıdır arkadaşlar. Sabit polinomun şu özelliği vardır. Bakın polinomumuzun değişkeni x ama eşitin karşı tarafında x'e dair herhangi bir şeyin olmaması gerekiyor. Px polinomu sabit bir polinomsa polinomun derecesi sıfırdır arkadaşlar. Mesela şuradan ele alalım. Px eşittir üç. Ben bunu şöyle yazabilirim arkadaşlar. üç çarpı bir. Şu biri de şöyle yazabilirim. üç çarpı x üzeri sıfır. Gördüğünüz gibi arkadaşlar polinomumuzun derecesi kaç olacaktır? sıfır olacaktır. Sorumuza devam edelim. Px eşittir a artı bir x üzeri dört artı bx küp eksi üç x küp artı a artı b sabit polinom olduğuna göre P bir ile P ikinin toplamı kaçtır? Bakın şuraya dikkat etmemiz gerekiyor. X küpten arkadaşlar iki tane vardır. Şöyle yapalım. Şimdi Px eşittir a artı bir x üzeri dört artı, bakın x küp ortak parantezini alırsak b eksi üç x küp artı a artı b şeklinde yazmamız gerekiyor. Bu bir sabit polinom olduğu için arkadaşlar x'e dair herhangi bir şeyin olmaması gerekiyordu. Buranın sıfır, buranın da sıfır olması gerekiyor. Burası sıfır olursa arkadaşlar a'mız eksi bir olacaktır. Burası sıfır olursa b'miz üç olacaktır. Bakın burada yerine yazarsak eksi bir, burası da artı üçten. Bu polinomumuz neye eşit olacak arkadaşlar? Px eşittir ikiye eşit olacaktır. Sabit polinomda x yerine ne yazarsak yazalım sonucumuz değişmeyecektir arkadaşlar. O yüzden P birimiz de ikidir. P ikimiz de ikidir. Bunları toplarsak arkadaşlar sonuç dört olacaktır.
Sıfır polinomu. Sıfır polinomu da arkadaşlar adı üzerinde px eşittir sıfır şeklindeki polinomlara sıfır polinomu denir. Sıfır polinomunun derecesi belirsizdir. Sabit polinomdan farklı olarak bunu söyleyebiliriz. Çünkü sabit polinomda derecenin sıfır olduğunu söylemiştik. Mesela bunu da şöyle söyleyebilirim. Mesela sıfır çarpı x üzeri beş dediğimde derecenin beş olduğunu söyleyebiliriz. Sonuç sıfırdır. Ama biz bunu sıfır çarpı x üzeri yedi dediğimizde de sonuç sıfır olacaktır. O yüzden derecenin ne olduğunu bilemeyiz arkadaşlar. Sıfırın çünkü hangi terimle çarpıldığını kesin olarak söyleyemeyiz. Şimdi sorumuza bakalım. Bu polinom sıfır polinomu ise A, B, C'nin toplamı kaçtır? Karşı tarafta eşitliğin karşı tarafında x'e dair bir şey de olmayacak, sabit ifade de olmayacaktır arkadaşlar. Yani bu ifade, bu ifade ve bu ifade hepsi sıfıra eşit olmalıdır. A eksi B eksi dört eşittir sıfır. Buradan A eksi B eşittir dört olacaktır. B eksi üç eşittir sıfır. B eşittir üç olacaktır. Bunu yukarıda getirip yerine yazalım arkadaşlar. A eksi üç eşittir dörtten A'yı yedi olarak buluruz. B'yi üç olarak bulmuştuk. C eksi dördü sıfıra eşitlediğimizde C'miz de dört olacaktır. A, B ve C'nin toplamını istiyor arkadaşlar. Bulalım. A artı B artı C eşittir yedi artı üç artı dörtten sonuç on dört.